Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Kabine toplantısı bugün yapıldı. Pazartesi günü yapılacak kabine toplantısı dış görüşmelerden dolayı çarşambaya ertelenmişti ve Cumhurbaşkanı çok önemli bir açıklamada bulundu. Eğitimle ilgili eğitimi de geçirdiği bir bölümde çok önemli bir açıklamada bulundu. Kısıtlamaya meydan vermedik. Hiçbir gereksiz kısıtlamaya meydan vermedik ve bundan sonra da vermeyeceğiz yönünde açıklamada bulundu arkadaşlar. Bu son dakikayı sizlere aktarmak istedim. Kendisinde omikron varyantı ile ilgili beklentisi bu salgının sonunu getirecek, yani endemiye döndürecek, pandemiden endemiye döndürecek bir varyant olduğunu düşündüğünü belirtti. Maske kullanımının ve 65 yaş üstünün aşılanmasının ve korunmasının çok önemli olduğunu bildirdi arkadaşlar. Bu önemli. Eğitimle ilgili söylemiş olduğu önemli kararı, düşünceyi size direkt hızlı bir şekilde aktarmak istedim. Sizin görüşleriniz bu konuda nelerdir? Kendi çevrenizde yaşadığınız bu konuya gereksiz mi sizce? Kısıtlamanın olması gereksiz mi? Yani buradaki söylem için ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına sizden bekliyorum. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize sağlıklı, güzel, kar tadında günler diliyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.